Merhaba sayın seyirciler, şu anda milli oyuncumuz Onuralp'le beraberiz. Onur Alp'cim merhaba, hoş geldin N B A'ye. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler iyi. Seni burada görmek bizi çok gururlandırdı. N B A'de yeniden bir Türk bizi temsil etmesi çok güzel bir şey. Ee, yeni başladın N B A'ye. Daha önce çok takımlarla oynadın ama e, tempo nasıl? Alışabildin mi tempoya? Tempoyu biraz anlatır mısın?
Ya buradaki tempo tabii ki de e, bambaşka Avrupa'ya göre. E, Avrupa'da daha fazla e, antrenörlerin istediği her topun değerini bilmek, her topun e, düzenler şeklinde oynanması. Burada oyun o kadar hızlı akıyor ve o kadar fazla yetenekli oyuncu var ki bir an önce fırsatları e, sayıya çevirmeye çalışıyoruz. E, şöyle G League'de geçirdiğim süre aslında bana bir yönden yardımcı oldu. Çünkü G League'deki basketbol biraz çılgınca ve çok seri bir e, basketboldu. Tabii buraya gelince çok daha ciddi bir düzen var ama oyunun seriliği devam ediyor. Ee, yani elimden geldiğince uyum sağladım ama daha yani kesinlikle daha iyi olacağım.
Biz seni Avrupa'daki basketboldan daha iyi olduğunu biliyorduk. Tempon daha hızlıydı. Burada ya hazır olduğunu hep merak ediyordum. Senden bunu duymak biraz güzel oldu, anlatman.
Ya tabii, çok teşekkür ederim.
Ee, bir şey soracağım. Ee, ilk maçında çok güzel performans gösterdin. Çok iyi dakika aldın ve karşılığında da takım arkadaşların seni çok iyi bir e, yani he, he, senin için heyecanlandılar. Bunu Amerikan televizyonunda anlattın. Bize de bir anlatır mısın? Bu his nasıldı?
Ya bu bambaşka bir his. Yani dediğim gibi e, yani küçüklüğümden beri hayalini kurduğum e, N B A'deki ilk sayılarıma ulaşmak benim için çok önemliydi ama onun yanında ya, o kadar güzel bir takıma sahibiz ki, o kadar güzel bir takım arkadaşlarım var ki yani onlara çok e, teşekkür ediyorum her zaman ettiğim gibi. Çünkü gerçekten e, bana çok yardımcı oluyorlar ve gerçekten burada saf bir sevgi var takım içerisinde. Ee, yani birbirimize kenetlenerek başarıya ulaşmaya çalışıyoruz. Açıkçası bu takımın bir parçası olduğum için gerçekten çok mutlu hissediyorum ve sizin dediğiniz gibi o ilk maçtan sonra da bunu yeniden çok iyi anladım.
Alperen ilk lige geldiğinde ben de röportajda bana dedi ki burada dedi bir fark koçluk var dedi. Daha çok arkadaşlık gibiler dedi. O, o, sen de mi aynısını gördün buradaki koçlardan?
Kesinlikle. Ya kesinlikle burada, e, herkes, ya şimdi Avrupa'da birazcık daha koç oyuncu ilişkisi arasında mesafe var. Burada E, herkes biraz daha yakın, herkes takımın eşit bir parçası gibi. Burada komünikasyon dediğiniz gibi birazcık daha yakın ilerliyor. E, Alperen'e katılıyorum açıkçası dediğine.
Lige geldiğinde tam başlamak üzere, yani Ağustos ayında buraya erkenden geldin, takımla biraz çalışmak istedin. Sana başka Türk oyuncu arkadaşlarımız sana tavsiyelerde bulundular mı?
Ya tabii ki de zaten e, milli takımdayken e, zaten Furkan'la konuşmuştum. E, ya özellikle buraya geldikten sonra Cedi gerçekten çok yardımcı oldu. Ya sonuçta onların tecrübeleri var. E, Mehmet abi, Mehmet Okur, Hidayet abi, yani gerçekten çok şanslıyım bu konuda. Çünkü çok fazla N B A'de tecrübesi olan e, abilerim ve kardeşlerim var. Onlardan tabii ki de tavsiyeler aldım. Tabii ki de onlar da beni sağ olsunlar yönlendirdiler. Hatta daha Cedi ile iki gün önce konuştuk. Yine bir e, fikir alışverişi yaptık sağ olsun. Yani kesinlikle evet, yardımcı oluyorlar.
Bu Türk e, e, takım arkadaşlarının bir e, aralarında bir bond olması, bir, bir yakınlık olması bence çok yardım ediyor böyle genç oyuncularımızın buraya gelmesi.
Kesinlikle, yani şu anda e, yani zaten ya çok önemli oyuncularımız var N B A'de ve Avrupa'da. Yani özellikle Alperen'i yani gururla izliyoruz. Ee, ama yani burada hepimiz e, yani takımımızın dışında ülkemizi temsil ediyoruz ve yani kulüplerin dışında ilerideki milli takım başarıları için açıkçası şu andaki ilişkilerimizin böyle güçlü olması ve daha iyi ilerlemesi bence çok önemli bir şey.
Daha önce hiç zaman hatırlamıyorum. Ben iki bin senesinden beri N B A'yi cover ediyorum. Hiç bu kadar bir Türk'ün burada e, kendilerini göstermelerini hiç görmemişim ve sizin de buraya gelmen, senin de buraya gelmen buna büyük bir adım atıyor. O çok güzel bir şey bizim için.
Ben de yani dediğim gibi e, ben de bunun gururunu yaşıyorum. Umarım da yani gelecekte gelecek kardeşlerime yani yol açmış olurum.
E, lige başlamadan önce, maça başlamadan önce mesela biz eskiden Hidayet'e sorardık, Mehmet'e sorardık. Yaptığın bir ritual var mı? Hani aileni aramak, özel bir yemek yemek, özel bir şey yaptığın bir şey var mı?
Şöyle, e, ailemle kesinlikle konuşuyorum. En son e, yani ikisinin de annem babam, onlarla konuşuyorum. E, onlar bana bir başarılar diliyor. E, onun desteğini hissetmek çok önemli benim için, ailem, ailemin desteği. Onun dışında e, tabii ki de yaptığım böyle küçük rutinler ama var ama ben kendimi çok uzun süredir belirli rutinlerin içine sokmamaya çalışıyorum. Çünkü bazen e, onları sağlayamayacağınız ortamlar olabiliyor ve bu yüzden kendimi mentali, evet dediğiniz gibi mental olarak geriye düşürmek yerine kendimi olabildiğince şey yapmaya çalışıyorum.
Aileni söyledin. Baban da profesyonel oynadı. Ee, iki şey soracağım. Ee, kaç yaşında babanı yenmeye başladın? <laughs> Bir de e, babanlar seni N B A'de oynamanı görebildiler mi canlı?
Gördüler. Şöyle, e, öncelikle ilk sorunuza cevap vereyim. Babamı kaç yaşında yenmeye başladım dediğinizde şöyle, babamı babamla hiç gerçekten böyle bir birebir oynamadık. Ama birkaç sene önce hala smaç vuruyordu.
O yüzden e, yani tabii belli olmaz, tecrübe. Yani işin şöyle, benim annem de babam da eski basketbolcu. O yüzden yani bu konuda
Annene karşı yeneceğini hani söylemek istemedim hani baba.
e tabii tabii ya yok ama babam e, tabii ama o da kabul ediyor zaten.
<laughs>
Bir, bir süredir onlar onu yeneceğimi ama yani onların açtığı yolda tabii ki de gitmek benim için çok önemli. Ee, onun dışında evet, burada ikisi de geldi tabii ki de.
Seni gelip gördüler burada.
Özellikle bu Cleveland maçında babam o maçtaydı. Ee, benim için de çok güzel oldu.
Chicago'ya taşındın, alışabildin mi?
Hı hı.
Chicago'yu daha önce biliyorum Windy City'de oynarken falan oralarda ama soğuk.
Kesinlikle. Aynen.
Bayağı Instagram'da falan da takip edenler görüyor, buz gibi.
Buz gibi yani, yalan olmasın. Şimdi şöyle, şehir büyük. Ben de İstanbulluyum. O yüzden şehrin büyüklüğüyle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ben de büyük şehirde yaşamaya alışkınım. Ama soğuğu yalan olmasın yani e, gerçekten titretici. Ona alışmak birazcık uzun sürdü ve işin kötü kısmı Chicago'lular bunun son on yılın en e, hafif geçen soğuğu olduğunu söylüyorlar. Bakalım.
Ben de hayatımda Ankara'da büyüdüm ama Chicago'ya bir iki kere gittiğimde böyle bir soğuk hayatta hiçbir şey görmüyorum. Yani an, orada yaşayıp ya da içine girip görmeyenler anlamıyor ne kadar soğuk olduğunu.
Anlaşılmaz. O kocaman gölleri donduğunu gördüğünde insanlar tabii anca o zaman anlar.
Evet. Um, herkese soruyorum bu sene N B A'de. Herkes artık bayağı popüler oldu. İlk beş kurarsan, gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan sen ilk beşini kim kurarsın? Biliyorum Michael Jordan'la Kobe'yi çok seviyorsun ama ilk beşini sana merak ediyorum.
Tabii ki de. Ya bu şimdi şöyle, en iyi mi benim favori beşim mi?
Sen ilk beş kurarsan sen kimi kurarsın?
Tamam, ben hemen bir düşüneyim. Michael Jordan, Kobe Bryant, LeBron James, um, Stephen Curry ve Shaquille O'Neal.
Center? Shaquille'ı koyuyorsun.
Shaquille O'Neal.
Onuralp'cığım, seni tanıştığımıza çok memnun oldum. Seni daha önce hep de, daha, daha çok takip edeceğiz. Hep yanında olacağız. Seni uh, Turkish Channel U S A seyircileri de takip ediyor. Uh, sana bol şanslar diliyoruz bu sene. Seyircileri, seni takip edenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, buradan onlara sevgilerimi iletiyorum. Ee, beni destekledikleri için çok teşekkür ederim. Yani dediğim gibi sizin sayenizde de onlara da böyle ulaştırmış oluyoruz sözlerimizi. Size de teşekkür ediyorum. Herkese <laughs> iyi akşamlar, günaydın. Burada karışıyor.
Hangisine bakarsan. <laughs> Bol şanslar koçum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok sevindim.
Sağ olun.